Bu saatten sonra beni şaşırtacak erkek zor bulunur.
Ne giyeceksin?
Bilmiyorum, giyerim işte bir şeyler. Şimdiden onu mu düşüneceğim canım sen de. Aa, arıyor. Dur birkaç kere çalsın. Telefon elimde beklediğimi zannetmesin. <laughs> Alo? Yok yok, görüşeceğiz.
Tamam. Tam 7.30'da sizi almak üzere yalıda olacağım.
O zaman görüşmek üzere.
Büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum.
O zaman görüşmek üzere. Ne davetkar bir sesti o öyle.
<laughs> Bak şimdi.
Aman ne var canım? Kızlarını evlendirdin. Şimdi sıra sende. Sen de yaşayacaksın hayatını. Hem belli mi olur? Belki Nihal'den önce seni gelinlikle görürüz.
Beni gelinlikle.
Hı hı.
<laughs> Ben gelinlikle.
<laughs> Neden olmasın?
<laughs> Ya alemsin.